Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tren yapacağım. En ucuz treni yapacağım çünkü hep pahalı trenleri yaptım. Hiç ucuz bir tren yapmadım. F'ye ya neye basıyorduk? Üf. Yok. Dur bekleyin. 2 dakika. Ha tamam. Bu arada yeni Discord açtım. Yani telif yemeyeyim çünkü kendi Discord'um. Bakabilirsiniz. Mercimek adı. Bu da benim. Neyse biz konumuza dönelim. Junior Coaster. Başlattık arkadaşlar. 3 yapacağım. Tamam başla. Şimdi yukarı çıkalım. İlk böyle. Evet hadi bakalım. TikTok kanalım Milton 2. Bakabilirsiniz. Link atayım bu arada. Discord hesabıma bir şey olmuştu arkadaşlar. Devam edememiştim. Yeni ismim ise Discord'da Mercimek. Şöyle kısa olmayacak. Evet. Biraz da buradan gitsin. Şuralara karışalım. 3, 3, O. Onu olmuyormuş ve. Neyse. Ne yapalım? Aynen böyle gitsin arkadaşlar. Şimdi bu bir yukarı çıksın. Oluyor mu? Aga be. Şu taktiği denesem. Videonun kısa olması lazım. Aa, buradan devam edemiyormuş. Tamam şöyle yapacağız. Bu yukarı çıksın. Olsun ya. Aa, oldu. Böyle kısa videolar izleniyor. Uzun video çekince YouTube kabul etmiyor. Tamam oradan da dönsün yani. Çok da şey yapmayayım. Ya ucuz yaptım. Siz de hemen paranız yok diyeceksiniz. Hiç ucuz trenim yoktu çünkü. Aga be. Ha ne bu? Ha roller coaster. Hayır bu. Aa geçemez değil mi? Birazcık şey yapalım. Sesim gelmiyorsa pardon diyorum.
Tamam, buradan da geçiyor değil mi? Tamam, güzel. Buradan döndüreceğim. Şimdi şey olur. Bütün şeyleri bitirdim. Oyun bitti. Oyunu bir yıldır oynuyorum. Bir yıldır. Bir ara ara vermiştim. O yüzden şu roller coaster'ları bitiremedim. Ay, çok güzel oldu ya. Buradan girsinler. Buradan da çıksınlar arkadaşlar. Çok güzel yaptım. Video bu kadardı. Bye.